İbo, sen al şunu.
Ağam.
Bankadan bir para çek.
Ne kadar çekeyim?
Ne kadar çekebiliyorsun hepsini çek işte. Hep burada mı kalacağız?
Tamam ağam.
Gitti mi İbo?
He gitti. Neden?
İşte canım ona da kahve yaptım, o yüzden sordum.
Kahve mi? Ya otur bari dedikodu yapak. Adam akıllı içecek bir şey yok mu?
<laughs> Var canım var. Olmaz mı? Ama vermem.
Neden?
Cümle alem peşine düşmüş. Şimdi senin gibi bir yiğidin ayık olması lazım değil mi?
Afiyet olsun.
Abi merhaba.
Var mı bir haber?
Nihayet bir şey bulabildik abi. Ulus Mahallesi'ndeki bir bankamatikten. Nakit avansın hepsini çekmiş.
Hepsine.
Hepsini.
Kaçacak. Kaçacak. Gerçi kendi arabasıyla gidemez. Her yerde çevirme var.
E o zaman başka bir yol deneyecek abi. Yani ne bileyim otobüs, uçak.
O da olmaz. Neyse. En azından Antep'te olduğunu biliyoruz. Antep'te. Yakalayacağız onu.
Celil.
Ablacığım.
Ne yaptınız? Var mı Ökkeş'imden bir haber?
Abla ben Ökkeş'i bağ evinden başka yere aldırdım abla.
Tamam, iyi etmişsin. Polis önünde sonunda oraya da bakardı.
Bakar. Polis ayrı. Kenan da Ökkeş'in peşinde. Bugün marinaya geldi. Bana Ökkeş'in yerini söyle diye tutturdu.
Kenan ne yapacakmış Ökkeş'in yerini?
Polise teslim edeceğim diyor. Başka bir şey demiyor.
Kendi kardeşini polise teslim etmek de neymiş? O Zülüf denen soyka sokmasın bunları Kenan'ın aklına.
Ha. Ne bileyim. Olur mu olur.
Oğlum hapse girerse bu Antep'te taş üstünde taş koymam.
İbo bu iş böyle olmayacak.
Al şunu, git bir araba kirala.
Ha arabayı İbrahim kiralayınca olacak yani.
Niye olmasın?
Ya seni arayan onu da aramıyor mu? Onu bulan anında seni de bulur.
Doğru diyorsun.
Siz o araba kiralama işini falan unutun bence. Anında paketlerler sizi. Ayrıca sen niye bu kadar acele ediyorsun ya gitmek için? Yani burada istediğin kadar kalabilirsin biliyorsun.
Ya sağ ol. Kalırım kalmasına da abim peşimde. Bulur beni. O bulmasa polis bulur.
İlla kaçmak mı istiyorsun sen?
Bana kalsa ben kaçmam da anama söz verdim. İşte kaçacağız kaçmasına da nasıl kaçacağız? Onu düşünüyoruz. Ha otogar olmaz. Uçak olmaz. Bunların hepsinde polis var.
Tren.
Tren.
Trenle git.
Trenle gideyim.
İstediğin yere gidersin. Polis yok, jandarma yok. Ara istasyonda da inersin.
Ee, nereye gideceğim?
Mersin tarafları nasıl? Bir sürü otel var. Her gece birinde kalırsın vallahi o.
Oh, tatil yaparım.
Tabii senin şimdi bir bilete bir de kimliğe ihtiyacın var. Pişt. Yapayım mı bir kahve daha?
Yok. Benim uykum biraz kaçtı.
Ablacığım ben gideyim Ökkeş'imi bir kontrol edeyim ha.
Celil,
Heh.
yalnız bırakma Ökkeş'imi. Yanından ayrılma.
Tamam ablacığım, sabaha kadar yanında kalacağım. Merak etme.
Alo. Dayım çıktı şimdi. Size doğru geliyor. Tamam.
Hallettim abi.
Aferin bu.
Dediğin gibi bileti iki kişilik aldım bu karı koca adına. Kimlikler de burada.
E şimdi karın nerede diye sorarlarsa ne olacak?
Seni göstereceğim.
Beni mi göstereceksin?
He. Sen de benimle geleceksin.
Gerçekten mi ya?
Gerçekten. Hadi git hazırlan.
İyi, ben hazırlanıyorum o zaman.
Üç dakikan var ha.
Tamam. Hemen.
Üç dakika ha.
Tamam.
Civelek.